Evet arkadaşlar, yine drone'umuz burada. Bu evin fiyatı 3 milyon 50 bin TL. Furkan Drone. Kameraman Can. Ben sunum ekibi. Ejder de emir komuta bir şeyler yapıyor. Bu ev Aydın Didim Altınkum Mahallesi'nde son iki tane kaldı. 3 milyon 50 bin TL. Diğerleri hep satıldı. 3 milyon 50 bin TL. Drone'u Furkan bu kulağımızı kesecek. Bunu götür Furkan. Kaza yaparsın bize değecek. Sevgili arkadaşlar, şimdi bu kaldı. Bir de bu. Fiyatlar 3 milyon 50 bin TL. 300 metre arsaları var. Odaları da ölçtük. Salonları da ölçtük. İskanları alınmış. Denize de pek yakın. Drone görüntüleri de videonun sonunda dilerseniz bakarsınız. 3 milyona ve herkes 5 6 bilmem ne diyor. Furkan da diyor ki bunlar herhalde abi diyor, amca diyor, artık uygun oldu diyor bunlar. Dolayısıyla evimize gidelim. Evimize gidelim. Yanda bir tane verici var. O da kaldırılacak. O yandaki verici. O kira vermiştiler. Turkcell'e mi ne vermiştiler. Burada araç otoparkı var arkadaşlar. Bir araçlık otoparkımız var değil mi Can? Havuzu da var. 300 metre arsası var. 4 odası var. Oda metrekarelerini ölçtük. Ejder şu şeyi defteri versene. Nerede yazdıysam ben odaları da. Buraya önce yazdım ya, sonra karıştırmayalım diye. Sevgili arkadaşlar, burada sürgülü kapı var. Elektronik değil, böyle kaydıraklı. Evet, kaydıraklı. Onu kaydırıp aracımızı koyacağız. Böyle denizden böyle taşlarla bulamaç yapmışlar. Buraya da koymuşlar. Önünde de bahçe var. Sonra bahçe burada değil mi? Bir de arkada da bahçe var. Salon bu tarafta olduğu için evet, önünde de bir balkon var. Bu balkonu biraz bir iki merdivenle buralardan giriş çıkış yapsalarmış daha iyi oluyormuş. Dış cephe işte bu taşlardan kolonlara süs vermişler. Diğeri hep böyle dekorlu mantolama evin dışında gördünüz. Biz böyle etrafı dolanıp sonra havuza gidelim. Sonra havuzdan sonra da eve gireceğiz. Sevgili arkadaşlar, ayrı mutfaktır. Bu taraf salon. Salon 30 metrekare. Evet, ölçtük 30 metrekare. 5.50'ye 6'ymış, 30 metrekareden fazla. Ama biz 30 yazdık. Ağaçlar da büyümüş. Bu çam ağaçları. Bu tarafta mutfak, diğer tarafta salon var. Bahçeyi de özetledik. Evet. Bir tane de balkon burada var. İşte benim dediğim bu balkonlara böyle yükseltmeye gerek yoktu. Bence böyle bir basamakla yapsalarmış daha iyi oluyormuş. Ama yapılır, yapılmaz değil. Bu benim fikrim. Yapanlar kızmasınlar. Burada da barbekü var. Bu ke delali, bu kabarani, besse xöb xemline.
Renge buhari. Evet. Barbuke deyince böyle kelime yakın olunca bana böyle türkü söylemek geldi. Barbukemiz de orada ve bahçe de fena değil. 300 metre arsa değil mi Can? Arkadaşlar bakın edin. Yani Kuşadası'nda da dün 1 milyon 900'e Soğucak'ta bir ev sunduk. İnşallah Birsen ablaya nasip olur. Onu da ona veririz. Ve geldik havuzumuza doğru. Havuz motor dairesi burada. Evet. Bu filtreleme sistemidir. Motoru koyunca içinde bir filtre var. O polen molenleri çekiyor. Sonra filtreyi alıp yıkarsınız, bir daha koyarsınız. Havuzumuz da burası. İşte bir araç park yeri için bir giriş var. Bir de normal giriş var. Kapılar da bunun üstüne de böyle kemer yapmışlar. Böyle kemerli bir şey. Evet. Geç babam dilersen oraya. Oraya geç Furkan. Drone yapıyor zaten. Evet. Önde bahçe var. Kenarlarda var. Havuzu var. Yeni sıfır. Muhtemelen bunlar 3 yıl önce yapıldı. 10 tane yapılmıştı. Son 2 tane kaldı. Evet. Son 2 tane kaldı ve geldik. Geldik sevgili arkadaşlar. Şimdi Allah. Ya sen orada çok durdun ya Can. Ses gitmedi herhalde. Heh. Geldik. Buradan da iki basamakla evimize gidiyoruz. Bazen at kaçırıyor adamı. Hızlı gidiyorum. Kusura bakma. Kapının üstünde de böyle kapalı bir balkon var. Yani buraya kapatmaya gerek var mı? Bence yok. Gel şimdi. Denize pek yakın. Denize yani ben bakıyorum birileri 500-500 diyor. Belki biraz daha fazladır. Hani 500 olmasa 600. Eve de merhaba dedik. Geldik evimize. Bu taraf salon, diğer taraf mutfak ve gel. Salonu gösterelim. O ışıklar da güzel. Sevgili arkadaşlar bu salon 5.56, biz 30 metre diyelim. 30 metre salonumuz var. Yerler parke, yerler parke, yerler parke. Tabi sahibi yurt dışında. Bakarsan bağ olur, bakmasan dağ olur. O yüzden bazı yerler pencereler açık kalmış. Biraz bir iki yerde ufak sahipsiz kalınca durumlar öyle olmuş. Salonumuz bu. Bunlar yandan açılıyor, üstten açılıyor. Bu pencereler. Burada bir sürgülü var, diğer tarafta var. Ve geç oraya babam. Balkonu dışarıdan gösterdik. Video uzun olmasın, sizi yormayalım diye. Buraya da TV ünitesi var. Patlatılmış taşlar yapılacak buraya. Deprem yönetmenliği falan bunlar hepsi var. 30 metrekare salonumuz var. 30 küsür de 30 diyelim. Az söyleyelim, çok söylemeyelim. Ve salonu özetledik değil mi Can? Şimdi burada da kapımız camlı.
Evet. Geldik, holumuz burada. Burada bir ayak yolu var. Bahçe sulama için hortumlar falan hepsi orada duruyor. Orada kafanızı karıştırmasın ve gel. Gel. Burası da mutfak. Mutfak 12 metrekare. Mutfağımız 12 metrekare. Geç babam buraya. Mutfağın orada da bir balkon göstermiştik size. 12 metrekare mutfağımız var. Burası şişman buzdolabı yeri, mikrodalga, evye, bulaşık, ocak. Deliği de var orada. Davlumbaz yeri. Asma tavanda fena değil. 3 milyon 50 bin TL. Ve geldik. Şimdi ne yapıyoruz? Şimdi yukarı çıkalım. Bu ayak yolunu da göster. Lavabo işte. Hani bunlar çıkınca depo mu kullanırsınız? Amacına uygun mu kullanırsınız? Onu bilemeyiz. Merdivenler rahat. Güzel granitler kullanılmış. Güzel granitler. Bu granitler pahalıdır. Döner merdivenimizden çıktık. Döner merdivenimizden çıktık. Geldik. Bu oda da 12 metrekare. Evet, bu oda da 12 metrekare. 4'e 3. Bu da burada bir oda var. Bu birinci odamız. Önünde de bir balkon var. Gel balkon göster, sonra yüzünü tekrar odaya çevirirsin. Aha, balkonumuz da bu arkadaşlar. Böyle balkon hepsini alabiliyorsun değil mi? Balkonumuz da bu. Dikkat et, dikkat et. Heh, şimdi gel. Bu birinci oda arkadaşlar. Birinci odamızı gösterdik. Orada bir balkon var, burada bir Fransız balkon var. Ve geldik. Bu oda 15 metrekare. O ileriye doğru biraz gidiyor. 15 metrekare bu oda. Evet, buraya geleceğim. Çünkü orayı gösteremezsin. Heh, şimdi oraya geçince tam gösterirsin. Evet, aplikler de takılı, camlar, şemmamlar, camı, camekan. Evet. Burası da ikinci oda 15 metrekare. 300 metre arsası 3 milyon 50 bin TL, denize pek yakın. Denize 500-600 metre diyebiliriz. Gel şimdi diğer odayı da gösterelim. Evet, gel bu odayı da gösterelim. Bu oda bu oda 12,5 metrekare. Bu oda 12,5 metrekare. 12,5 metrekare. Değerli arkadaşlar, üçüncü oda. Bir de yukarıda var bir tane oda. Bir de teras var. Gel Can, balkonları da göster sonra. Ha, oraya geç.
Oraya geç. Şimdi bu oda 15 metreydi. Bu da 12 metre. İki oda bu balkonu kullanıyor. Balkon da güzel, geniş. 2 metre böyle. Tabi bunlar 30 santimi gitmiş. 1,70 ancak kalmış burada. Evet, bunu da özetledik. Mantolamalar böyle ağaç rengi koymuşlar. Söveler. İşte doğramalar fena değil. Ve geldik. Odanın içinden üst kata çıkacağız. Gel Can. Gel, bu banyo yanıyor mu lambası? Şimdi banyo lambası bilmiyorum. Biz oraya baktık, şartel atıyordu. Duşakabinimiz burada. Hilton dolap, klozet. Buraya çamaşır makinesi düşürmüşler. Evet arkadaşlar, şimdi bu banyoyu da gösterdik. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Neden böyle oldu? Bazen telefonu hafızası doluyor. Ondan sonra sıkıntı oluyor. Ve şimdi buradan terasa çıkıyoruz arkadaşlar. En üst kata çıkıyoruz. Çıkarken orada bir şey fark ettim. Basamağın biri azıcık yüksek ve çıkar çıkmaz hemen burada, pardon affedersin, bunu da izah edeyim. Sevgili arkadaşlar, bu ters tavan lambir yapmışlar. İzolasyonu iyi yani, çok güzel. O sıcak soğuğu ben çok iyi test ettim. Yazında çektim. Bilenler bilir. Ters tavan da yapmışlar. Güzel olmuş. Ve ikinci banyoyu gösterelim. İkinci banyomuz da burada. Yine duşakabinimiz bu. İçinde pencere de var. İşte Hilton dolap, klozet, duşakabin. Banyomuz bu ikinci banyo olarak. Kapılar panel kapı ve 18 metrekare bu oda. Biraz ince uzun 18 metrekarede bu odamız var arkadaşlar. 3'e 6. 6 metre uzunluğunda, 3 metrede eninde. Bu odada 18 metrekare, az değil yani 18 metrekare. Oda ölçüleri bazen video çekince belki ufak gözüküyor. O yüzden ben ölçeyim dedim. Bunu da ölçtüm. Sevgili arkadaşlar, 18 metrekare ve terasımıza çıkalım değil mi Can? Terasımız da burası arkadaşlar. Teras da geniş. Metreyi aşağıda bıraktım. Muhtemelen burası da 30 metre var bu teras. Keşke metreyi alsaydım. Terasımız da bu. Buradan ben kıyıdan köşeden biraz da denizi de görüyorum. Sevgili arkadaşlar, Polis Akademisi var burada. Buranın plajları çok güzel. Yani bilinen, herkesin tercih ettiği plajlardır. Burayı da özetledik size. Umarım faydalı oldu. Güzel oldu değil mi Can? Herkese saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Saygılarımla iyi günler.